Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım ve şöyle Alize Diva ip kullanacağım. Modelim çok güzel ve senelerin eskitemeyeceği bir model olacak. Dilerseniz hemen modelimizin yapımına geçelim. Modelimi istediğiniz her türlü ipinizde ve örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle burada zincir yapmışım ama onu bırakalım. Şimdi burada öncelikle bir tane kilit zinciri yapıyorum. Ve devam ediyorum. Zincirler hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken de müsaadenizle sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırlıyorum. Ben direkt e, zincirler üzerine modelimi kuracağım. Ama sizler isterseniz farklı lastik modellerinin üzerine de modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime giriyorum. Bir tane burayı ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı zincirden trabzan ve tekrar yine aynı zincirden trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincir çekiyorum. Zincirimin içinden yine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu trabzanlarımı tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve buradan alttan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine yine bir tane sık iğne yaptım. Ve yanındakine yine bir tane sık iğne yaptım. üç tane yan yana sık iğnem olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime yine trabzanlar yapıyorum. Ve üç tane trabzan yapıyorum. Bu trabzanlarımdan sonra iki tane zincirimi çektim. Ve tekrar aynı zincire üç tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi burası bir model. Yani şu üç tane sık iğneden model hazırlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci modelimin de tabanını kurayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime sık iğne.
Yedinciye sık iğne ve sekizinciye sık iğne. İkinci modelimizin de tabanını bu şekilde kurduk. beş tane zincirimi çekiyorum. iki, dört, altı. Altıncı zincirime başta ortada olduğu gibi üç tane trabzan, iki tane zincir ve yine üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi burayı da tamamlayalım. İki tane modellik trabzanımı tamamlamış olduk. bir, iki, üçüncü zincirime giriyorum. Buraya üçlü bir trabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Şimdi döndürdük modeli. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa giriyorum. Burayı yine alttaki gibi üç tane trabzan, iki tane zincir ve tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi trabzanlarımızı tamamladık. Burada bir tanecik zincir çekiyorum. Ardından iki, üç, dört, beş. Şimdi zincirlerimi çektim, tığım ipimi aldım. Bakın şuradaki bu trabzanımın iki tane ilmeğine giriyorum. <clears throat> Buradan şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Tekrar buradan bir tane daha trabzan yapıyorum ama yarım bırakıyorum trabzanlarımı ve üçünü birden kapatıyorum. Zincirim de dahil. Şimdi ilk sık iğneme, burada üç tane sık iğnemiz var ya, ilk sık iğneme giriyorum. Buraya bir tane sık iğneyle yaprağımı sabitliyorum. Yanındaki sık iğneme tekrar bir tane sık iğne yapıyorum ve tekrar yanındaki sık iğneye de sık iğne. Şimdi ikinci yaprağımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bir kere tığım ipimi doladım. Şimdi buradaki sık iğnemin iki tane ilmeğine öncelikle bir yarım trabzan sardım. İkinci yarım trabzan ve üçünü birden kapatıyorum. Şimdi bunları kapattıktan sonra tığım ipimi alıyorum ve buradaki boşluktan yine üç tane trabzan yapıyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde yapraklarla devam ettireceğiz. Arada iki tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya üç tane trabzan yapıyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşacak.
Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş aldım ipimi. İki tane ilmeğimin içine, bakın trabzanımın şu iki tane ilmeğinin içine iki tane yarım trabzan yapıyorum. Ve üç tanesini birden kapatıyorum ilmeklerimin. Ve ilk sık iğneme girdim. Bir tane sık iğne yaptım. Yaprağımı buraya sabitliyorum. Yanındakine sık iğne yapıyorum. Ve üçüncü sık iğneme de sık iğne yapıyorum. İkinci yaprağımı yapıyorum. beş tane zincirimi çektim. Sık iğnemin iki tane ilmeğinden iki tane yarım trabzan yapıyorum. Ve tığımdaki üç ilmeğimi birden kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Ve kenardaki su taşımında üzerine yine bu iki zincirlik boşluğuna su taşımı yapıyorum. Su taşımı yaptıktan sonra tığım ipimi aldım. Bakın şurada bir zinciri geride bırakmıştık X modele başlarken. Bu zincirimin tepesine giriyorum ve buraya üçlü bir trabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi devam ediyorum. beş tane zincir. iki, üç, dört, beş. Su taşı yapmaya devam ediyorum. bir, iki zincir. Tekrar üç tane trabzan. Ve şimdi hanımlar yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şu ortada bir tane bakın sık iğneyi boş bıraktık. İki yaprak arasında bir tane sık iğne var. Bu sık iğneye girdim. Bir tane sık iğne yaptım yine. Döndürüyorum modeli. Bu yedi zincirlik boşluktan toplamda sekiz tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar modelimi düze döndürüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım sekiz tane sık iğnenin üç tanesine yine sık iğne yapıyorum. Bakın şu şekilde. Yine yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yine bu ortadaki sık iğneye giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve modeli döndürüyorum. Tekrar bu yedi zincirlik boşluktan sekiz tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve yine döndürüyorum. Modeli düz tarafına getirdik. Bir zincir ve karşıma gelen ilk üç sık iğneye sık iğne yapıyorum. Şimdi üçüncü ve son kere bu zincirli sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı sık iğneden çalışıyoruz. Döndürüyorum. Bir tane zincir ve bu zincirden sekiz tane yine sık iğnemi yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve döndürüyorum. üç tanesine yine döndükten sonra sık iğne yapıyorum. Diğer beş tanesini boş bırakıyoruz. Bakın şu şekilde üç tane yaprağı tamamlamış olduk. Şimdi burada bir tanecik yalnızca zincirimi çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum ve bu ortadaki su taşına yine su taşı yapıyorum. Yani üç tane trabzan, iki tane zincir ve yine üç tane trabzan. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Şimdi bir kere daha modeli burada tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyorduk? Ortaya. Bir tane sık iğne. Döndürüyorduk. Bir zincir ve sekiz tane sık iğne. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dönüyoruz. üç tane sık iğne. Öncesinde bir tane zincir. iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İkinci yaprağımızı yapıyoruz. Döndürüyoruz. Bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dönüyoruz. üç tane sık iğne. yedi zincirimi tekrar çekeceğim ve üçüncü yaprağımı yapacağım şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Döndürüyorum. Önce zincirimin tepesine kadar sekiz sık iğne ile çıkıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dönüyorum üç tanesine. bir, iki ve üç. Şimdi burada bir zincir ve ne yapıyoruz? Kenarda en son kalan bu su taşıma yine su taşı yapıyorum. Ben su taşı diyorum bunlara. üç tane daha trabzanımızı yapalım. Ve şimdi buradaki çekmiş olduğumuz beş tane zincirden de bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın modelimizi ortaya çıkardık. Şimdi tekrar peki modeli modelin üzerine nasıl kuracağız? İlerleyelim. beş tane zincirle yine buraya su taşımızı yapalım. Ve şimdi burada hanımlar toplamda bir, iki, üç, üç mü çeksek, iki mi çeksek? iki yapalım burayı. Şimdi iki zincirimi çektim. bir, iki, üç. Bakın ilk karşıma çıkan yaprağın en tepesindeki sık iğne bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ardından. İkinci yaprağımın da tepesinden sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü yaprağımın da tam tepesinden sık iğne yapıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum tekrar. Su taşını yaptıktan sonra burada da iki zincir çekmiştim. Bu tarafta da iki zincir çekiyorum. Su taşımı yapıyorum. Şimdi yine aynı şekilde zincirle devam edeceğim. iki zincir. En tepedekine bir tane sık iğne. beş zincir. Tepedekine sık iğne, sırasıyla gidiyoruz buradaki yapraklarımızı. Buradan yine bir tane sık iğne üçüncü yaprağımın tepesinden ve iki zincir. Şimdi modelimizi bu sıramızla hem bitirmiş oluyoruz hem de diğer modelimizin başlangıcını yapmış oluyoruz. Bu sıraya ortak sırada diyebilirsiniz. Şimdi burayı bir tamamlayalım su taşı olarak. Buradaki zincirden bir tane üçlü trabzan yapalım. Dönelim. Aynı işlemi uygulayacağım. beş tane zincirimi çekip buradan yine su taşımı uyguluyorum.
Şimdi şurada su taşı yaptık. beş zincir çektik. üç tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şu ortada bakın ortadaki yaprağın tepesine bir sık iğne yaptık. Bakın iki boşluk var. iki zincir ve beşer zincirimiz var. Buradaki sık iğnemin hemen yanından bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğne tepesinden bir tane sık iğne yapıyorum ve diğer zincir boşluğundan da sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve ortadaki su taşıma geçiyorum. Ve modeli de tıpkı zincir üzerine nasıl kurduysam burada da modelin üzerine kurmuş oluyorum. Burayı da tamamlayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Eğer kasma yaparsa burayı altıda yapabilirsiniz. Ortadaki sık iğnemin yanına bir sık iğne, sık iğne tepesine sık iğne ve bir sık iğne de diğer sık iğnenin hemen diğer tarafından. beş tane zincir ve buradaki su taşını da tamamlayalım. Şimdi sizlere modelimin sizin için hazırladığım parçasını göstereceğim. Onu biraz daha ilerlettim tabii ki. Anlatımımız bu şekilde. Burayı da tamamlayayım. Bu da böyle yarım yamalak kalmasın. Şimdi şuraya da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, şimdi bakın modelimin anlatımı bu kadar. Şimdi şurada bir zincir yaptık. iki zincir, beş zincir, beş zincir, iki zincir. Sonra üzerine de bakın şurada zincir üzerine yaptığım işlemi uyguladım. beş tane zincir ama yine söylüyorum burası sizin elinizde biraz kasma yaparsa, ben de yapmadı. Kasma yaparsa buraya altı zincirle de geçebilirsiniz. Ondan sonra ne yapacaksınız diğer sırada? Şuradaki yapraklarımızı yapacaksınız. Döndüğünüz sırada da bakın. Şuraya iki tane yaprak yapıyoruz önce kenarlara. Sonra da yapraklarını şunları yapıyoruz. Buradaki yaprakları buraya uyguluyorsunuz. Diğer sırada şu sık iğneli e, zincirleri yapıyorsunuz yaprakları. Üzerine iki, beş, beş, iki zincir ve üzerine tekrar model. Yani model bir, iki, üç, dört sırada bitiyor. beşinci sırada kendini tekrarlamaya başlıyor. Şimdi modelimin anlatımı dediğim gibi bu şekilde. Şimdi ben sizlere demiştim farklı lastik üzerine de modeli kurabilirsiniz diye. Bakın ben şöyle sık iğne lastiğinin üzerine modeli kurdum. Bu sık iğne lastiği de nasıl oluyor derseniz şimdi onu da hemen kısaca anlatayım, sonra modeli göstereceğim. Yüksekliğini kendinize göre ayarlıyorsunuz. Kaç sıra olmasını isterseniz yani şu, şu, daha yüksek de yapabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yüksekliğini ayarladıktan sonra zincirin üzerine sık iğnelerimi yaptım ve ondan sonra diğer sıralarda sık iğneleri yaparken şu iki kanadından almayacaksınız. Yalnızca her sıra ve her sık iğne için Şu şekilde sadece arka kanatlarına batacaksınız. Her sırada bu geçerli olacak. Sadece ilk sırada bunu yapamayacağımız için sık iğne yapıyoruz. Ardından bu tarif ettiğim gibi bütün sıralarımızda aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın bu şekilde modelimi ilerlettim ve görüntüsü bu şekilde oluyor hanımlar. İlerletilmiş hali bu şekilde. Biraz da şöyle göstereyim, tam net göstereyim. Diğer yüzümüz de bu şekilde. Ve bu lastiğin üzerinde gerçekten çok yakıştı. Çeyizlik yeleklerinizde, e, gelinlik yeleklerinizde, anne yeleklerinde çok güzel olacağını düşünüyorum. Beni buraya kadar izleyen herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.